Yoksa gidip tabii ki evet.
Hocam iş kurmayı öğretecek misiniz? Atlas Üniversitesi mesela mühendislikte, e, şimdi mühendislik eğitimi deyince böyle hepimizin hayalinde böyle sayılar uçuşuyor, matematik, fizik falan uçuşuyor ya. Hani iş kurma becerisini öğrenmek de başka bir iş yani.
Şimdi e, bu tabii Türkiye'de anlaşıldı. Girişimciliğin ne kadar önemli olduğu anlaşıldı. İş planları hazırlamanın ne kadar önemli olduğu anlaşıldı.
Hmm.
Ve birçok mühendislik programında girişimcilik standart dersler içine geldi. Seçmeli dersler grubundan çıktı. Yani bizim normal zorunlu dersler içine girdi. Ve hatta biz bu girişimcilik derslerinde e, örnek projeler hazırlatıyoruz. Yani bir takım oluşturuyorsunuz. Diyorsunuz ki işte e, diğer programlardan da diğer mühendislik disiplinlerinden bir bilgisayar mühendisi gelsin, bir makine mühendisi gelsin, bir elektronik mühendisi gelsin. Bir şirket kursunlar bakalım ne yapacaklar. Böyle hayalleri olanlar ve bunlar gerçekten ha, öğrencilik esnasında yapılıp şirket kuran e, gençlerimiz var.
Hmm. Uygulamalı öğrenecekler yani.
Bunlar gerçekten de yaşıyorlar ve başarıya da taşıyorlar kendilerini.
Bu çok önemli sevgili arkadaşlar. Hani mühendis olup böyle sadece bilgisayar mühendisi ba- şey başında çalışmak değil yani mevzu.
Ya zaten programı hazırlarken o kadar dikkat ettik ki Türkiye'nin şartlarına göre bir bilgisayar mühendisi mezun olduğu zaman e, ne yapması gerekiyor?
Hı hı.
Bunların hepsine çok dikkat ettik. Yani Türkiye'de bilgisayar mühendisliğinin bile yanlış anlaşıldığı bir kısım vardır.
Hı hı.
Yani bu bile yanlıştır aslında.
Tabii ki.
Evet.
Bizler bilgisayar bilimi eğitimi alıyoruz, bilgisayar mühendisi diyoruz.
Hı hı.
Yani bunda bile yanlışlıklar var. Yani tam bir bilgisayar mühendisi eğitimi almıyor aslında.
Hı.
Türkiye'deki çoğu üniversite bilgisayar bilimleri eğitimini veriyor. Yani ve
Aslında daha kapsamlı bir şey yani.
daha kapsamlı demeyelim, çok farklı bir boyutta, teorik boyutta aslında bir e, kişi yetiştirilmesi var.
Hı.
Bir de uygulamaya yönelik yetiştirilmesi var. Yani bu aradaki bir e, fark var ve onu biz bir şekilde şey yapamıyoruz, kapatamıyoruz
Fark.
Şimdi
yani. O yüzden mesela biz bunu dikkate alarak çok yani önemli bir şekilde bu programı hazırladık ve de, yani en azından en azından bir bilgisayar mühendisinin e, kelime anlamına baktığı zaman e, kişi yani bunu dolduracak ve çıktığı zaman buradan iş sahibi olabilecek.
Hı. Daha çok uygulama koydunuz anladığım kadarıyla. Uygulama dersi. Hı hı.
Yani bunu çok dikkat edildi yani program incelenirken.
Hı hı. Evet. Çok önemli müteşebbis, e, girişimci özellikleri alıp üniversiteden mezun olmak çok önemli bir şey.
işte Alev Hanım, şimdi ben şöyle bir katkıda bulunacağım. Hani e, bilgisayar mühendisliği üç tane temel yani dalda oluşuyor.
Hı hı.
Donanım, yazılım, bir de algoritma dediğimiz temel bilimlerde matematik gibi böyle çok karmaşık bir sistemin birleşimiyle oluşuyor. Tabii siz biraz kendinize de orada bakıyorsunuz. Ben donanım diyorsanız belki elektronikçilerle çok çalışacaksınız. Belki tek yazılımda biraz daha iyiyseniz, o size biraz daha yatkınsa o zaman işte yazılım mühendisliğine doğru evrileceksiniz. Ya da çok teorik bir insansınız. Belki algoritma geliştirme gibi süreçlere belki matematikçilerle çalışacaksınız. Yani ona bakarak da biraz karar vermeleri gerekiyor.
Aslında belli, yani böyle standart bir iş yok sevgili arkadaşlar.
Heh,
Şimdi bilgisayar mühendisinden mezun oldum. Şu, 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 şu işleri yapar gibi bir durum yok aslında benim anladığım. Kendini ne kadar geliştirdiğinle ilgili.
ben e,
Yapacağın iş ka- skalası istersen çok büyük olabilir yani.
şimdi biraz ben size biraz böyle hani sıradan bir hale getireceğim kolay anlaşılması için. Şimdi sizin mutfağınızda malzemeleriniz var. Siz bu malzemelerde kimin karnını nasıl doyurabilirsiniz? Buna bakmanız lazım. Neler öğrendiniz, neler becerebiliyorsunuz? Elinizde hangi Malzemeler var. Bunlarla nasıl bir yemek üretebilirsiniz? Ama bu verimli olsun, lezzetli olsun, tercih edilen bir yemek olsun. Burada da siz e, tabii bir mutfağa giriyorsunuz. Bir mühendislik fakültesinin bir programına kaydoluyorsunuz. Orada bir mutfak var, size bir şeyler sunuluyor. Ama burada siz bunları etkin kullanma, yani e, ben bunlardan neler yapabilirim bunu görüyorsunuz.
Evet.
Yani iyi, evet, tabii kendi becerisi,
Kendi lezzetini de katabilirsin. O tamamen senin
Zaten
tabii ki.
yeteneğinle
isteğimiz o
Ha,
ilgili.
zaten. Keşke o kendi yaratıcılığı, yaratıcılık ortaya
işte o projelerde falan onlar ortaya çıkıyor.
Ha.
çıksın. Tek isteğimiz o ki hani alanlar daha da genişlesin ve daha güzel projeler, ta- daha çok e, kişi, bitiren kişilerin e, bizlere böyle katkıları da olsun istiyoruz.
Tabii ki. Tabii ki.